Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Bir aydır yokum. Hatta üç aydır yokum diyeyim. üç aydır oyun videosu gelmiyor. Ee, oyun videolarına sıklaşmaya çalıştıkça oyun videosu yok. Yani oyun yok çekebileceğim videosunu. Bu yüzden ben de bu oyundan devam edeyim dedim. Ee, edeceğiz işte. Bu bıyıklının e, evine gireceğiz işte. Gondikleyeceğiz, maymuncuğu götüne sokacağım. Ne kadar kötü lan görüntü. Şu evine bakayım ya. Pardon. Ee, hmm, çok sinir oldum. Elimdekine o işareti getirdi zaten çocuğu. Gözüme soktu ya. Allah Allah, yat şuraya. Semer ki komşu. Ananı s- Lan! Amına kodumun oğlu. Gel. O ruh tipini sikim. Ya domates attı. Kaç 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 kaç. Hırrrr skırr ananın. Ananı, bu adam daha eve yeni geliyor. Buradan geldim, buradan geldim, buradan geldim, buradan geldim, böyle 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 böyle. Kaç kaç kaç. Versene şunu bana. Lazım. Şunu da ver. Tamam benim. Motherfucker. Abi gelsene. Çok şey kurduk ya. Gelsene şunu. Gel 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 gel. Ananı s- Gel. Havada kaldı lan. Yalnız bu ruh hastası buraya gelmez değil mi? Köpek balığı bunu ısırmadı ama. Oha, dürbün yeniden buraya ışınlandı. Komşunun yanını süpüreyim bari ya. Arabası parlıyor lan. Markası ne acaba? Çalsam mı ama? Çiz şuraya çiz. Oğlum dışarı çıktı sandım ya. Dur camını kırayım bari. Biz yeni, ben yeni gelen komşulara böyle selam veriyorum. Hoş geldiniz. Dur bakayım ne yapacak. Mal. Dur bir de kole atayım ya. Eh! Ananı s- Woo!
Yok ya. At şunu. Şimdi ben şuraya açacağım. Ben burayı açmam lazım. Tam burayı açtım, tamam mı ben? Tamam. Burası zaten sonsuza kadar açık. Ben de. Ya hiç bulaşmayayım. Al basketbol topu yersin belki. Dingile bak. Gel. Dur kıs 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 kıs. Oh oh oh. Hiç bulaşmaya gerek yok sana ya. Bu benim peşimde olduğu için benim korku adrenalinim aldı. O kapı diğer çıkışa mı gidiyor kardeş? Rahatlığa bak, adama çarptı, arabası patladı, hala rahat. Yok lan, sabah sabah sabah. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'a. He tamam. Salam. Camları hala kırık garibanım. Çocuk kilitlemiş. Sağlam bir tane şeyini bırakmayacağım oğlum bak. Ayı kapanına kurmuşsun. Allah amına koyayım. Git arkadan. Lan ben bunu yaptım. Nerede bu dingil herif?
Tuttum seni.
Kamera koymuş ya. Sanki evin içine çok girdim ha. Ana kapı kapalı. Lan. Dur hazır yukarıdan ya, şunu alayım ya. Aç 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 aç. Aç aç aç. Görmedi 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 kaç kaç. Kamerayı da çaldım, kendi evime de kaçacağım. Belki gelir soyar evimi. Şuraya bırak. Bak şuraya bırak. Böyle görünmez ya. Gizli kamera gibi şuraya mı koysak? Anasını sikeyim.
Yatak altını bile alır böyle, tamam. Şöyle koy. Tamam, yok ya. Ya aç şurayı, siktir şimdi kalsın burada. Ananı sikeyim. Planlar pek e, istediğim gibi olmadan. Ya. Çık çık. At. Ya Margaret korkuttun beni. Kaç. Bundan sonrası bende arkadaşlar. Lütfen karışmayın. Camdan çıktı ruh hastası. Tamam, benim kolim zaten otomatik geri geliyor. E benim ma hocam. Tamam, sikimin keyfine göre bu arada. Ya okudumun oğlu yine geliyor. Açıldı lan. Gelene kadar açarım, gelene kadar açarım, gelene kadar açarım. Açamam, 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 açamadım, açamadım. Bitti, bitti, bitti. Oh. Ya aman kodumun. Daha demin ben götüme kapan mıydım? Ya beni diri diri gömüp hem de yani kapanlı mezara attı beni. Evet, en sonki gulu gulu komşunun bizi kapanlı mezara atmasıyla götümüzün kıstırılması bir olmuştu. Ve orada biz diri diri ölmüştük. Diri diri ölmüştük. Bu çok güzel bir şey. Ondan sonra bu eski püskü eve yeni bir insan taşınmaya karar vermişti. Adı da Kar Gulu Gulu. Bu adam karı çok severdi. Kar. Normal kar. Karı demiyorum. Ve yeni evine taşındıktan sonra bir plan yaptı. Pavyona gidecekti. Lan. Bak sen benim dilimden anlasın. Orospu çocuğu, ver onu. Ananı. Bunu ben istemedim, sen istedin. Aman, açılmıyor ya. Hemen crow var. Evet. Ver bunu. Tamam. Ee, e, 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 e.
Ya. Bak benim düşüncem serinin en iyi oyunları. Yani bak Hello Neighbor'un tüm oyunları arasında en iyileri Alpha bir ile Alpha iki. Bir de Pre-Alpha var. Şey sonradan benim evime dönüşüyor. Allah'ını sıçayım, bunun neresi benim evim ya? Eve bak amına bok gibi. Yapanın Allah bin belasını versin. İnceleyeyim şu evi ya. Kapat lan onu. O şapka evin sahibi bırakmış en, en, enayi. Kapat orta kalsın. Ben daha eşyalar gelecek. Buranın altyapısı falan filan. Ee, sonra işte doğalgaz sistemi, o bu bok mok, diş macunu, tuvalet fırçası falan filan. Dolap alırım şuraya bir tane, tamam. Tamam. Bu arada Doors videosu nerede diyorsunuz? Ee, o yakında değil, çok uzakta. Ee, çünkü arkadaşımla beraber yapmayı planlıyorum. O da biraz işte sıkıntı çıkardı. O yüzden bok gibi Doors iki videosu gelmeyecek herhalde. Aslında gelecekti ama ses sorunu vardı. Ses biraz bok. Bizimkinin gözler gitti. Rafadan Tayfa Kamil ama. Ha, amına kodumun. Ya burada üstümden atıyor ya. Piç.
Go, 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 go.
Uyandık. Ana, ana. Orası bu çocuk. Gel lan buraya. Ee, kimse gördü mü? Aha gel lan buraya. Adam çocuk kaç çocuk kaçıyor, adam hala bana bakıyor ya. Ruh hastası dediğim buna denir işte. İçeride ne dağıldı lan? Evet koşturuyor koştur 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 koştur. Oba. Öyle onu ben girmiştim. Neyse siktir et. Lüllü. Ha, tamam girdim. Biraz yukarıdan girdim ama. Tamam. Çocuğu dövüyor. Çocuğu. Al bunu at. Sesimi duydu, sesimi duydu. Nerede bu adam? Ananı sikeyim.
Eh, eh, tamam. Defa atıldık. Selamünaleyküm. Televizyon izliyor galiba. Bunu da alayım, ne olur ne olmaz. Aa, lazım lazım, alamıyorum ama. Aa, ben bir gideyim hemen. Elektriği kessem ne bok yiyecek acaba? O tepeden gireceğim ben. Oyunu çok erkenden bitirmeye amaçlıyım. Aç bakayım şurayı, aç aç aç. Oha. Çıkacaksın da. Nerede lan? Ha. Atla. Bu adam burada mı lan? E siktir et. Kır şurayı. Tamam. İnşallah dışarı gelmez ama geldi ki ananı. Vision, vision, ananı. Yanlışlıkla elim şeyleri diyor ya. İçeri giriyor ya. Ben kırdım ki senin yerine, sen zahmet etme diye. Bana hemen ananı aman. Girsem hemen vıtıtı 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 ama bu çok hızlı ya. Açtım. Götüme gir götüme. Öyle anlıyor. Siktir git. Şunu sütüne uyku ilacı falan katsak. Mal ya başladı. Şu koltukla beraber atmış beni. En azından böyle koltuğum oldu. Bakın tıklayabiliyorum. Tamam lan sen gel buraya. Komşuya uyku ilacı verip şey yapsa. Ananı. Git lan. Ama tamam gidiyorum ya. Araba çarpacak şimdi ya. Ben bir şunu bir kovalattırayım da kendime. Şöyle gel gel. Bak senin sütüne o kadar uyku ilacı kattım oğlum. Bir siktir git o şeyleri iç ya. Ya mahallede bile yürüyemeyecek miyiz arkadaş biz senin yüzünden? Hadi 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 hadi. E girdi. Ayıptır ya, ben şuradan hemen girerim. Saatte de kaydediyor diye şey çıkıyor. Tamam.